Kodlar Vadisi'nden herkese merhabalar. C++ eğitimimize devam ediyoruz. C++'da stringlere gelmiştik. Stringler bizim yazılarımızı yazdığımız bir veri tipi. Daha önceki videomuzda string veri tipinin nasıl oluşturulacağını görmüştük. String diyoruz. Değişken ismimizi yazarak çift tırnaklar arasında değer atayabiliyoruz. Stringleri kullanmak için de kodumuzun en üst kısmına string library'mizi yazmamız gerekir. Aynı iostream'deki gibi string library'mizi buraya ekleyebiliriz. Şimdi stringlerdeki birleştirme yani concatenation yapımıza bakalım. Bizim artı operatörümüz hem stringleri birleştirmede hem de matematik işlemindeki toplamaya yarar. Buna bakalım. Bizim bir önceki videomuzda gördüğümüz ilk ad, soyad ve tam ad şeklinde değişkenlerimiz vardı. Bunlara bakmıştık. İşte burayı John demişiz ve buraya bir boşluk atamışız. Daha sonra Doe demişiz ve ilk adla soyadımızı birleştirerek tam adımıza ulaşmışız ve ekrana da tam adımızı yazdırmışız. Bu kullanım çok mantıklı değil. Gördüğünüz üzere isimden sonra bir boşluk bırakmışız. Hiç kimse böyle yapmaz. Bunun nasıl yapılacağına bakalım. Biz ilk adımızı ve son adımızı düzgün bir şekilde yazıyoruz. Yani John ve Doe şeklinde. Bunları yazalım. Ben kendi adımı yazayım buraya. İsim olarak Erkan yazalım. Soyad olarak da soyadımızı yazalım. Gördüğümüz gibi ilk adımız yani first name'imiz Erkan, soyadımız da Güleç. Araya bir boşluk ekletiyoruz. İşte bu boşluğu ekletirken de artı operatörümüzü kullanıyoruz. Bu artı operatörümüz bizim stringleri birleştirmemizi sağlıyor. Erkan stringimizi, Güleç stringimizi birleştiriyoruz. Arasına da bir tane de boşluk karakteri ekliyoruz ve yazdırdığımız zaman düzgün bir şekilde kodumuz yazılmış olacak. Run dediğimizde de kendi adımızı yazabiliriz. Gördüğümüz üzere buradaki artı operatörünü stringleri birleştirmekte kullandık. Buradaki boşluğumuzu çift tırnakla da verebiliriz veya tek tırnakla da, yani bir karakter olduğu için, boşluk karakteri olduğu için tek tırnakla da verebiliyoruz. Stringlerimizde kullanabileceğimiz hazır metotlarımız var. Metotlar kısmına henüz gelmedik. Yani functions kısmında geleceğiz. Ama hazır metotlar kullanabileceğimizi bilelim. Bakalım örneğimize. Yine burada boşluğumuzu koymuşuz. İlk örnekteki gibi. Buradaki string append'i, yani buradaki metodumuz bu. İsmi bu.
Ve metodumuzun da bu soyadımız parametresi olacak. Bunu functions'ları aşağıda metotları anlatırken gösteririz. Tekrar değiniriz bu konuya. Şu an için bir string ifadeye, bu ilk adımız bir string ifade. Soyadımız da bir string ifade. Bunu ardına ekle. Append ardına ekle demek. John'un ardına Doe'yu yani soyadımızı ekliyoruz ve ekrana yazdırabiliyoruz. Buradaki append iki string'i arka arkaya birleştirmeye yarıyor. Sayılar ve stringlere bakalım. Ben az önce demiştim. Artı operatörümüz hem bizim toplamamızda hem de stringleri birleştirmemizde kullanılıyor. Buradaki kullanımına bakalım. Bir tane tam sayı değişkeni oluşturmuşuz. X, yine bir tam sayı değişkeni oluşturmuşuz. Y. Bunlara da değer atamışız. Gördüğümüz üzere bir tanesinin değeri 10, diğerinin değeri 20. Buradaki artı operatörümüz bizim toplamaya yarıyor. Z tam sayımızın değeri 30 olacak ve ekrana yazdırdığımız zaman da 30 değerine ulaşacağız. Aşağıdaki örnekte ise bu sefer değişkenlerimiz yine isimleri aynı ama veri tipleri bu sefer string ve biz gördüğümüz üzere çift tırnak ile buradaki değerimizi atamışız. Yani bir stringimiz var. X değeri de string olarak 10. Yani yazı olarak 10. Burada da y'miz var. O da yazı olarak 20, yani string olarak 20. İkisini artı operatörüyle bu sefer ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Yani concatenation yapıyoruz. İki string'i birleştirdiğimiz zaman da 10 ve peşi sırada 20 olur. Gördüğümüz üzere burası bir tam sayı değer değil. Burası 10-20 yazısı. Buradaki yapıya dikkat etmemiz gerekiyor. Kullanımlara bakalım. Ben bir string yani bir yazı olarak 10 belirlemişim. Bir de tam sayı olarak 20 sayısı belirlemişim. Bu ikisini ben toplama yaptıramam. Buradaki toplama olmaz. Yani bir yazı ile bir sayı toplanmaz. Stringlerimizin boyutlarına bakalım. Buradaki İngilizce alfabede 26 tane harf vardır. Örneğimizden bakalım. Bizim bir string ifademiz var. İngilizce'deki alfabedeki harflerimizi yazmışlar. Buradaki alfabenin boyutunu ulaşmak istiyorsak buradaki length hazır metodunu kullanabiliriz. Bize buradaki hazır length metodu ne verecektir? Buradaki txt stringindeki karakter sayısını verecektir. Toplamda 26 tane burada karakterimiz var. Bizim hazır metotlarımızdan length ve size diye metodumuz var. Hangisini kullanırsak aynı sonucu verecektir.
Gördüğümüz üzere bu sefer de txt'nin size'ına baktık. Yine sonuç olarak 26 değerine ulaşacağız. Buradaki txt stringimizin boyutuna ulaşmış olduk. Stringlere tek tek ulaşabiliriz. Buradaki bütün stringler karakterlerin birleşiminden oluşuyor. İlk karakterimiz gördüğünüz üzere büyük H. İkinci karakterimiz küçük E. Son karakterimiz de küçük O harfleri. Ben buradaki string'in, my string'in ilk elemanına ulaşmak istersem ne yaparım? Köşeli parantezler arasında ilk değere ulaşmak isterim. İlk değerimiz de bizim bu array'imiz oluyor. Şimdi göstereceğim onu. İlk değerimize ulaşmak istersek H harfine, büyük H harfine ulaşabiliyoruz. Buradaki köşeli parantezler bizim aşağıda göreceğimiz array'leri tanımlar. Biz array'leri, burada gördüğünüz gibi değerler var. Ben sıfırıncı değere ulaşmak istersem buradaki Volvo'ya 0 yazarak ulaşabiliyorum. Aynı şekilde buradaki string'de de string'in her bir değerine ulaşmak için de buradaki array yapımızı kullandık. Ben eğer 1 yazıp ulaşmak istersem buradaki hangi karaktere ulaşabilirim? 0 yazdığımda büyük H'ya ulaşabiliyordum. 1 yazdığımda da küçük E'ye ulaşabiliyorum. Buraya da eğer 4 yazarsak küçük O'ya ulaşmamız gerekiyor. Gördüğümüz üzere de ekrana küçük O'yu yazdırabildik. Ben son karakteri nasıl yazdırırım veya son karaktere nasıl ulaşırım dediğimizde de örneğimize bakalım. Burada benim myString nokta length'im bana ne verecektir? Kaç tane karakterim varsa onu verecektir. Bu hello kelimemiz 5 karakterden oluşur. MyString nokta length benim buraya 5 değerini verecek. 5'ten 1 azaltırsam az önce benim yaptığım gibi 4 sonucuna ulaşacağız. Şuradaki myString nokta length eksi 1 4 sonucuna ulaşacak. MyString'in dördüncü değeri yani 0, 1, 2, 3, 4. 4 ile son karaktere ulaşabiliyoruz ve ekrana yine O'yu yazdırabiliyoruz. Bir karakteri değiştirebilir miyiz? String'deki bir karakteri değiştirmek için ise atama yapabiliriz. Atamalarımızı eşittir ile yapıyorduk. Benim bir myString'im var. Yine hello'dan gitmişiz. İlk değerine, yani 0 ile ulaştığımız değere şuradaki H'ya büyük J atabilir miyim? Ve bunu ekrana yazdırabilir miyim dediğimizde de gördüğümüz gibi atamamızı yapabildik. Ve ilk harfimizi büyük J ile değiştirdik. Tabii bir manası yok. Ama burada nasıl kullanacağımıza bakıyoruz. Burada da bu yapıyı göstermiş olduk. Şimdi hazır metotlarımızdan devam edelim. String'imizin hazır metotları var. Bunlara bakarak yapalım. Bunlardan bir tanesi At metodudur. At diyerek hangi karaktere ulaşmak istiyorsak ona ulaşabiliriz. MyString at 0 dediğimiz zaman yine myString'imiz hello olmuş. İlk değerine ulaşırız. İlk değerimiz büyük H. İkinci değerine ulaşmak istersek buraya at 1 diyerek, yani şuradaki ifadeyi yazarak bu sefer de küçük e'ye ulaşabiliriz. Ben son karaktere yine ulaşmak istiyorsam aynı az önce anlattığım gibi mystring.length diyerek 5 değerine ulaşacağım. 5'ten 1 çıkaracağım ve 4, buradaki mystring.length eksi 1 4 olacak. MyString at 4 de bizim küçük o harfimize tekabül ediyor. Ben buradaki at ifadesiyle stringimdeki karakterlerden bir tanesini de değiştirebilirim. Az önceki array yapımızı kullanmak yerine buradaki at yapımızı kullanabiliriz. MyString at 0, yani kaçıncı değer? Buradaki h değerine ben büyük J yazdırdım ve ekrana buradaki myString'imin son halini bastırabiliyorum. Son halimizde ilk karakter değiştiği için yine yellow olacak. Özel karakterlere bakalım. Biz stringlerimizi gördüğünüz gibi çift tırnaklar arasına yazıyorduk. Benim stringimin içinde bir çift tırnak kullanmak ihtiyacı hasıl olursa ne yapmam lazım? Ona bakalım örnekle. Ben burada Vikings, Vikingler ifadesini bir terim ifadesi diyelim. Biz Kuzeylilere Vikings deriz demişler burada. Vikingler deriz. Bunu tırnak içinde göstermek istiyorsam bir yazıyla çift tırnağın önüne ters slash koyuyoruz. Yine aynı şekilde ters slash ifadesi koyuyoruz ve bu sayede bizim buradaki stringimiz bundan etkilenmiyor. Yani buradaki içeride kullandığımız çift tırnaklardan etkilenmiyor ve bu sayede buradaki çıktıyı alabiliyoruz. We are so called Vikings from the north dediğimizde buradaki Vikings ifadesini çift tırnaklar arasında çıktı alabiliyoruz. Yine aynı şekilde eğer ben tek tırnak koymak istiyorsam ters slash tek tırnak veya ben bir slash koydurmak istiyorsam da ters slash ve yine ters slash yazmam gerekiyor. Demek ki özel karakterlerimizi, yani buradaki stringimizin içinde göstermek istiyorsak buradaki ifademizin önüne ters slash getirerek buradaki Özel karakterimizi stringimizin içinde gösterebiliyoruz. Yine aynı şekilde bir örneği gösterelim. İngilizce'deki it is alright yerine it's alright demişler. Buradaki yazıyı yazabilmek için de tek tırnağın önüne bir ters slash getirmişiz ve bu sayede bu çıktıyı alabilmişiz. Bu sefer de ben ters slash karakterini bir çıktımda göstermek istiyorsam da ters slash ters slash'ı stringimizin içine eklemişiz. Biz yeni satıra geçmek için ters slash n yapıyorduk. Yazılarımız arasına bir tab atmak için de ters slash t yapabiliyoruz. Ters slash t'ye bakalım. Hello world ki iki kelimenin arasına bir ters slash t koyduğumuzda iki kelimenin arasına bir tab atabilmişiz. Şimdi kullanıcımızın ekrana bir string yazmasını ve bizim bunu yakalamamıza bakalım. Biz user input kısmında kullanıcıdan integer'lar almıştık. 3 ve 5 gibi integer'lar almıştık. Bunları toplayarak ekrana 8 yazdırmıştık. Buradaki kısımda da kullanıcımızdan ismini almak istiyoruz. İsmini yaz deriz. Daha sonra bu cin ile buradaki bizim stringimize kullanıcımızın yazdığı input'u yani ismini alabiliriz. Daha sonra ekrana buradaki ismi alabiliriz. Burada örneğimizi göstermiş. Type your first name dediğimizde buraya John yazılmış. Enter'a basıldığımızda buradaki bizim first name'imiz yani adımız, yani adımızı tutacak olan string değerimizi buradaki John'u atabilmişiz. Daha sonra bu atayabildiğimiz değeri de ekrana cout'la yazdırmışız. Şunu söylüyor. Buradaki kırmızı ile olan durumda ben burada adımızı almıştım. Yani John değerini almıştım. Burada tam adımızı, yani adımız ve soyadımız, tam adımızdan kastettiğimiz bu. Cout ile ekrana adını yazdır. Tam adını yazdır. Bilgimizi veriyoruz. Cin ile full name'i yazdıralım. John boşluk bırakıp Doe yazıyoruz burada veya kendi adınızı soyadınızı da yazdırabilirsiniz. Araya bir boşluk bıraktığımızda veya tab bıraktığımızda biz bütün ifadeyi alamayız. Sadece bu boşluktan önceki kelimeyi alabileceğimizi bize söylüyor. Yani cin bizim işimizi görmüyor. Bizim işimize yaramıyor. Eğer cin'i tek bir kelime varsa kullanabiliriz. Ama aralarda boşluk varsa, tab varsa cin bizim işimize yaramayacaktır. Bunun için string metotlarından getLine'ı kullanalım. Bunu bahsediyor. Buradaki örneğimize bakalım. Örneğimizi run diyoruz. Kendi adımızı soyadımızı yazabiliriz. Herkes buraya kendi adını yazsın. Enter'a bastığımız zaman neler olacak? Bizim bir string full name diye değişkenimiz var. Cout'la dedik ki type your full name, adımızı yazdırmak için buraya bir bilgi verdik. Ben getLine metodumla ne kadar buraya satır yazarsam istediğim kadar boşluk koyabilirim, tab koyabilirim. Bazen mesela Portekizli futbolcuların filan isimleri, bir sürü ismi vardır veya Brezilyalı futbolcuların bir sürü ismi olabilir. Bunu al, yani cin ile al, ne yap? Full name değişkenine atama yap. GetLine bizim burada buna yarıyor. Ve full name değişkenimiz artık benim burada yazmış olduğum Erkan Güleç tam adımı tutuyor. Full name'i de ekrana yazdırdığım zaman gördüğünüz üzere buraya ne yazarsak ve enter'a basarsak oradaki ifadeyi alabilmiş olduk. Şimdi bizim buradaki namespace'lerimiz var. Namespace'lerimizi böyle kullanıyorduk. Using ile namespace'imi çağırıyorduk. Buradaki namespace'lerimizin iki nokta üst üste iki nokta üst üste operatörüyle kullanımına bakalım diyor. Ben böyle kısaltmaları çok sevmediğim için hani bunu aslında anlatmayabilirdim de. Ama anlatalım. Eksik kalmasın. Burada biz using namespace std yerine std iki nokta üst üste iki nokta üst üste diyerek buradaki işlemimizi yapabiliriz. Ama ben dediğim gibi çok fazla kısaltmaları sevmiyorum. Böyle uzun uzun yazmakta fayda var. Şimdi biz C++'da string veri tipimizi kullanabiliyorduk. C programlama dilinde string veri tipimiz yok. Bunun yerine char array'i oluşturduk. Şu an array'lere gelmedik ama yine de anlatalım. C++'da string ifadesiyle bir değişken olarak buradaki hello değerimizi alabiliriz. Aynı şekilde char array'i oluşturarak buradaki greeting char array'ini oluşturarak buradaki hello ifadesini de alabiliriz. Greeting 1 diye bir değişkenim var. Gördüğünüz üzere hello değerini alıyor. Klasik bizim stringimiz. Char array'inde de cout'la buradaki greeting 2'mizi de yazdırabiliyoruz. İhtiyacımız olabilir. Bu da bilgi olarak kalsın. Biz genelde bu yapıyı kullanacağız. Char array'inin çok fazla ihtiyacımız olmayacak. Matematiksel operatörlere bakalım. C++'da matematiksel operatörlerimiz var. Bunlardan bir tanesi max işlemi. İki tane değerin, burada 5 ve 10 değerinin hangisinin büyük olduğunu ekrana bastırmakta kullanabiliriz. Burada gördüğümüz max bizim bir metot. Hazır metotlarımızdan bir tanesi, aynı println gibi, aynı cout gibi bir hazır metot. Buradaki en büyük değerimizi verecek. Sonuç olarak da ekrana 10 yazdıracağız. Yine aynı şekilde iki sayının hangisi daha küçük Bunu bulabileceğimiz hazır bir metodumuz var. Bu da minimumun kısaltması min. Hangi değeri alırız? İşte 5 ve 10 arasında 5 değerimizi ekrana yazdırırız. Bizim matematik kütüphanemiz vardır. Matematiksel işlemleri kullanabilmek için bu matematik kütüphanesini kodumuzun üstüne include etmemiz gerekiyor. Örnekle bakalım. Eğer ben bir karekök işlemi yapmak istersem, sqrt 64 sayısının karekökünü almak istersem 64'ün karekökü 8 olacaktır ve ekrana yazdırabiliriz. Eğer ben bir yuvarlama yapacaksam 2.6 sayısını yuvarladığımda en yakın tam sayı olarak 3 değerine ulaşırız. Logaritma işlemi yapacak olursak da logaritma 2'nin değeri de 0.69 gibi bir değermiş. Burada matematiksel birçok hazır metodumuz var. Bunları kullanabiliriz. İşte mutlak değer kullanmak için ABS, trigonometrik işlemlerimizde işte kosinüs, sinüs, tanjant, kotanjant gibi işlemlerimiz olabilir. Ceil x dediğimizde tam sayıyı yukarıdaki, yani 2,5 sayısını işte yukarıdaki en yakın sayı hangisi olur? 3 olur. 3'e yuvarlarız. Yine aynı şekilde floor vardır. 2,5 sayısını bu sefer aşağıdaki en yakın sayı olan 2'ye yuvarlarız. Az önce bahsetmiştim, logaritmik işlemleri yapabiliyoruz. Bir sayının üstünü almak istediğimizde power'ın kısaltması olan pow metodunu kullanabiliriz. Buradaki hazır metotlarımız var. Eğer bir matematiksel işlem yapmamız gerektiğinde burada cmath kütüphanesini kodumuza ekleyerek işlemlerimizi yapabiliriz. Bu videomuzda string ve matematik işlemlerimize baktık. Bir sonraki videomuzda boolean ifadelerle karar yapılarımıza bakacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.